Söylediğin yerde gül biter.
Murat abi senin buradan taklidini yaptım az önce, şarampole yuvarlanıyordum.
Murat abi senin söylediğin yerde gül biter abi.
Sabah. Sabah değil gene şey yaparız.
Sen söyledi.
Ocakta ne kaynıyor?
Süt abi.
Tamam.
O zaman bu şarkı Murat abiye gelsin.
Göz gülleri
Gülüm benim. Hayır, gülüm diyor ya. Gülüm benim, gülüm benim, derdi aşkım, canım
benim,
Bu
canım benim.
benim.
şarkıyı da tam biliyor.
Ayırmasın. Abi senin üstüne mikrofon mu yok ya sabahtan beri? Senin mikrofon mu yok abi sabahtan beri şey geliyor.
Murat abiye mi geldi?
Ya şimdi bu yorgunlukla
Aaaa.
abi.
Şarjörsüz geziyor Murat Rışva.
Hay!
Bugün şahaneydi ya. Sen nasıl yorumlar aldın Dilay Hanım?
Evet ya.
Pek göremedim. Yani dikkat etmedim ona.
Raşit demiş.
Ne demiş?
Dile, Dile'yi ben orada ortalığı kar, onu orayı karıştırsın.
Ha, karıştırsın diye bıraktım. Kaan'a da demişlerdi ya.
Tuncuk tuncuk.
Ha.
Tuncuk iki. Tuncuk
Hmm.
Ha.
iki.
Ondan mı
Tuncay da Kaan'a demiş.
Onlar o, onları diyor Dilay bitirecek diyor Dilay.
o bomba mevzusu abi?
Ya Tuncuk iki.
Onları diyor, Dilay bitirecek.
Bunları.
Hayal etmeye devam etsin.
Geç bunları.
Tüh be, bak görüyor musun?
Anam babam.
Şurayı mahvettim ya.
Anam babam değil, anadan babada. Türkan usulü.
Hmm.
Bu halde çıksak ne olur? Bir şey olmaz. Şurası da biraz...
Kıvır abi bir, bir kere.
He?
Bir tane kıvır istiyorsan.
Abi ne
Ben de
Şurası pis oldu ya.
olacak ya?
tişört çıkacağım abi. Ben de tişörtle çıkacağım.
Yurdum insanıyız, ne olacak?
Öbür tarafın kıvrık değil galiba ha.
Yok değil bir tane.
Hı.
Ne?
Vay Murat abi damarlar çıkıyor.
Murat abinin kolları bazuka gibi.
Eskiden daha iyiydim ha. Çok altar iyiydim be.
Balyoz Murat. Murat abi galiba bize çaktırmadan protein tozu falan içiyor ya.
Ama yok gülüm yok. yirmi şeyde yirmili yaşlarımda filan.
Tabii baksana bayağı var.
Murat abi bir kere body yapmış.
Bir şey söyleyeyim mi? Hayır. İyi çalışmış.
Murat abi bak bak Murat abi bodybuilding'i bırakmış ama bodybuilding Murat abi bırakmamış.
Hayır.
Ha.
Ben bunun tespitini yaptım.
Küçüklükten küçüklükten
Evet.
Dilay da gülecek şu an.
ee, abi genç yaşta çalışmanın
Gülemiyor.
Ha.
yaranıyor mu?
Sen sık bakayım.
Yani.
<laughs> Sıksana ka.
Bende de Altar öyle değil, boş değilim yani Altar.
Bir, bir şey fark etti mi?
Baba baba. Gülüyor gülüyor gülüyor.
İlla bana kol sıktıracaksınız. İlla bana tuvaleti gösterecek kesinlikle.
<laughs>
Oo Murat abi.
Murat abi.
Altar yapsana şöyle bir şey.
İlla tuvaleti mi göstereyim ya?
Ya Altar yap bakayım.
Altarmış diyorum ya.
Ben de yok ki kas. Evde bıraktım yarışma. Adaletli olsun diye. İlla tuvaleti mi göstereyim?
Of!
Yürü be Altar be.
İlla tuvaleti mi göstereyim?
Yürü Altar.
Maşallah güzel.
Maşallah.
Çok iyi.
Çift, çift,
Çok iyi.
Dur
Çok iyi yaptın.
çift sarılı mı?
kendimi çok eksik
Hiç çalışmadım.
Altar.
Çok iyi.
hissettim abi ama ben de göstermek istiyorum.
Çift sarılı mı Murat abi?
Bak bak bak. Oraya bak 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 atıyor bak.
Tamam be anladık.
Bak tuvaletimi göstereyim bak bak.
Bak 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 bak. Bak bak bak.
Zoom. Zoom.
Ben de göstermek istiyorum ama.
Bum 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 bum.
Şş, şş, bak bana benimkine de bak. Benimkine de bak. Ben de insan.
O ne ya?
Niye abi var?
Kaan'dan fazla kası var.
Niye abi var?
Aaaa!
Benim elim, elim serttir abi. Vallahi.
Niye bu uyarı şimdi?
O şeyden sonra da he diye gülme. Elim serttir haberiniz olsun. Bayağı korkutucu oldu. Ben karın kasında iddialıyım. Ama bunu göremeyeceksiniz.
Baklamasında yani.
Niye?
Ama bilebilirsiniz. Tabii.
Niye görmek isteyelim?
Bir
<laughs> Öyle bir öyle bir isteğimiz yok.
Altı tane karın kasım mevcuttur benim.
Altar!
Tabii.
Niye ya bu niye?
Eğer sizlere yakalanırsam o zaman görürsünüz.
Niye illa bize gösterecek karı kasını?
<laughs>
Oraya gelmiş. Teli nerede onun?
Ben koydum abi.
Teli nerede?
İçinde. Ama
Paketten teli.
Helva
ellemedim. Ben zumbayı buldum
Şeydeydi.
yapsana. Helva yap.
kaybolmasın diye.
Kutunun üzerindeydi şey. Masanın üstündeydi.
Ben abi.
Şeker var mı abi?
Aynı yerdeydi yani. He?
Şeker var mı? Var var. <laughs>
Onları gene ben Ka Altar'a demişim ki kahvaltıyı bırak Kaan hazırlasın.
Yok, tam tersi değil mi abi?
Altar'a demişim işte. Sen bırak hani kahvaltıyı hazırlamayı, Kaan hazırlasın.
Ha.
Kim bilir ne dedin, kim bilir, kim bilir ne dedin de e,
Bundan ne, bundan ne çıkardın? Ha bunu oradan sadece o, o bölümüne almışlar hani.
ne?
Tam tersi.
Ee, yok yok işte Al, Altar'a demişim hani ben Altar'a.
Yok yok değil, tamam.
Bırak sen kahvaltı yapmayı da şey hazırlamayı.
Siz peki
Abi boş muhabbet.
Sen bundan ne anladın gülüm?
Murat abi.
Boş muhabbetten bir şey kimseye bir şey gelmez abi.
Bundan ne anladın?
Boş.
Kimseye bir yararı yok bu muhabbetlerin. Tamam mı?
Murat abi.
Apaçık ortada. Murat abi benim abimdir. Ne sıkıntı yok.
Siz bakın bakın şuna bakın.
Altar benim kardeşimdir.
Ben bunu ben bunu <laughs> kardeş bak şimdi ben bunun aynısını ben bunun aynısını bunu dinliyor musun?
Senin benim can dostum. Dilaysa bacım. <laughs> Ne oldu abi ya?
Sen, sen bak şimdi hatırlayacağım ben şimdi sana söyleyeceğim.
Murat abi niye bu
Şimdi hatırlayacağım bak.
Abi sen niye böyle bir şey?
Boş ver abi, ben
Niye?
Dinle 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 yok yok.
bana bir şey demiyoruz, Kaan bir şey demiyor abi.
Yok yok yok. Aynı şeyde olmuştu. Züleyha'yla Selin gelmişti. Bir şey hazırlayacaklardı.
Tamam doğru da.
Ben sana demiştim ki bırak kızlar yapsın.
Doğru abi.
Değil mi?
Evet.
O söylememle eğer ben buna söylemişsem ben hatırlamıyorum. Çocuk da hatırlamıyor. Eğer bu çocuğa söylemişsem ben öyle bir şey. O söylemle bu söylem arasında hiç senden ilgili zaten bir şey yok yavrum hani bunu dışarıda hani saldırıyorlar işte Kaan.
Tamam abi sıkıntılı. Biliyorum abi biliyorum biliyorum.
Abi kahvaltı hazırlamam bile olay mı olmuş ya?
Kaan saldırıyorlar.
Her gün kahvaltı hazırlıyorum diye.
İçine mısır koydun ya ondan altı.
Abi konuşalım mı biraz?
Sal Hadi her yerden saldırıyorlar Kaan'ım nereden tutarsa.
Murat abi. Murat abi sen onu bırak. Ben işte kız arkadaşım yok ya benim hani.
Öyle abi öyle öyle.
Murat abi. Orada benim o soruşumu annemle konuşmamdan kız arkadaş muhabbetini kesip burada benim duygulandığım ana eklemişler. İçerideki bir konuşmayı daha eklemişler. Kız arkadaşım için böyle şey falan yapıyorum diye video çıkmış. Ne alaka, öyle bir şey gördünüz mü abi?
Onu kes burayı birleştir falan değil mi böyle?
Oraya kesmişler kopuk kopuk kapının
Tabii tabii tabii.
Montajda öyle olur.
orada kız arkadaş. Burada sarık içeride bilmem ne şöyle böyle. Ya arkadaş.
Seni İzmir'e götüreyim mi?
Yaparlar.
Böyle. Bugün İzmir'den gelenler vardı sağ olsunlar.
Serkan destekçileri Tuncay'ı silmiş komple.
Çöpü götürelim mi? Ne?
Komple.
Serkan destekçileri hepsi Tuncay'ı bırakmış. İnciciler öyle.
Komple silmiş.
Ne zannediyorsun?
Komple silmişler.
Açıklamalar falan yapılmış.
Öyle zaten.
Dur. Tuncay beni yazacaklar. O istemiş milletten. Beni yazacaklar diye herkes.
Şey zaten.
Zaten
Serkan o yüzden ortalarda dolanmıyormuş biliyor musun? Abi.
Semih de bir hale var.
Serkan ortalarda hiç gözükmüyormuş, dolanmıyormuş.
Zaten yok.
Tuncay'ı da desteklemediği için. Hani girmiyormuş.
ya Serkan Tuncay'ı destekle ne olur destekle.
Şimdi Kaan'ım. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Ee, füze var ya.
Hı.
Onu daha güzel bir yere çıkar gülüm.
Murat abi.
Ateşleyelim mi abi?
Orada orada çok ayak bağı oluyor.
Murat abi. Hadi.
Tamam mı? O ayak bağı oluyor. O bir. Bir de
Ben o zaman